Şöyle bir camımızı kapatalım. Ay Allah. Evet dostlar, herkese selamlar. Yepyeni bir konseptten, yeni bir videodan. Ee, öncelikle kendimden bahsedeyim. İsmim Mehmet. Yaşım otuz iki. Ee, memurluğu bıraktım ve tırcı oldum. Uzun süredir düşündüğüm bir karardı zaten. Yani şu an ee, Karacabey'e yerleştim. Bursa Karacabey'de yaşıyorum. Buradan kısa mesafe çalışıyorum genel olarak. Araç kendimin. Şimdi özellikle niye memurluğu bıraktın, e, bu iş yapılır mı gibi tarzında bir sürü e, soru gelebilir. Bu benim kendi kararımdı. E, dediğim gibi uzun süredir zaten aklımda vardı. O yüzden e, dokuz senelik bir memuriyet hayatım vardı. Onu e, kendi isteğimle istifa ederek sonlandırdım. E, arabayı almak nasip oldu. E, bu arabayı aldık, çalışıyoruz. Bundan sonra hayatımıza bu şekilde devam edeceğiz. E, insanın mutlu olduğu, sevdiği işi yapmasını e, destekliyorum ben. O yüzden herkesin de düşüncesine saygı duyuyorum. Sizler de saygı çerçevesi içinde e, eleştiri ve yorum yapabilirsiniz. Artık herkesin kendi düşüncesi. <clears throat> Vallahi çok konuşacak bir şey şu an aklıma gelmiyor. E, muhabbet, böyle sohbet tarzında videolar çekmeyi düşünüyorum. Genelde işte yolda vesaire. Gittiğim fabrikaları vesaire çok çekmeyi düşünmüyorum. Sıkıntı olabiliyor çünkü. Kayıt almak vesaire e, çoğu yerde yasak. Tabii gene biz aralara böyle bir şeyler sıkıştırmaya çalışırız. Şu an e, uzun süreden beri tabii video çekmiyorum. Daha önce motovlog falan çekiyordum ama bayağı bir ara vermiştim. Şimdi ilk zamanlar tabii ki bir amatörlük süreci olacak. E, açı nasıl onu da tam e, net kestiremedim. Açıyı tabii deneye deneye bulacağız. E, birkaç yer var aklımda. Şu an e, en uygun gördüğüm yere kamerayı sabitledim. Geniş açıda çekiyorum şu an. E, GoPro on iki ile.
Umarım güzel kayıtlar, güzel içerikler çıkartırız. Ee, keyifli, böyle kazasız, belasız bütün camiaya sürüşler diliyorum. Ee, aracım Renault Premium dört yüz yirmi iki bin altı model. Ee, dorsemiz tenteli. Kayar çatı, kayar perde onlar var. Liftmaster'lı. Ee, şu an e, tonaj olarak fazla bir tonajımız yok. Genelde hafif çalışıyorum ben. Kısa mesafede çalışıyorum yani daha doğrusu. O yüzden genelde hafif yükler çıkıyor. Ee, Bursa çevresindeyim. Ses kalitesi şu an nasıl geliyor bilmiyorum. Ee, dışarıda aşırı bir gürültü var. O yüzden camları da kapattım ama kameranın üzerinde şu an medya mod var. Ee, medya mod mikrofonu ne kadar artık etkili, e, bunu editleyince göreceğim. Vallahi söyleyecek çok bir şey de aklıma gelmiyor. Ee, şu an boşaltma yerine geldim. Sırayı bekliyorum. Çağırdıklarında gideceğiz. Böyle. Yani gün geçtikçe, zaman ilerledikçe tabii e, konuşacak konular buluruz. Yani şu an mutluyum. Tırcılık e, dede mesleği. E, şöyle söyleyeyim. E, bir dedem polisti. Diğer dedem tırcıydı. Ben dede mesleğinden şu an devam ediyorum. Ben polisliği bıraktım. Ee, bir dede mesleğini bıraktık, öbür dede mesleğine geçtik. Yani biraz öyle oldu. Biraz tevafuk mu diyelim artık, ne diyelim, denk geldi. Ee, ben mutluyum. Yani dediğim gibi bu konuları çok açmak istemiyorum. Ya mesleğimde de tabii ki de e, ne kadar sıkıntı yaşasak da orada da hani mutluydum ama ben kendi işimi kurmak istedim, işin doğrusu. O yüzden böyle bir karar aldım. E, herkesin alabileceği bir karar değil, zor bir karar. Ama e, Cenab-ı Hak nasip etti. E, bugün bu hayalini kurduğum, devamlı böyle başkalarının videolarını izlediğim yere geldik sonunda. Biz de oturabildik. Evet. Şimdi beni içeri çağırıyorlar. Arabamızı çalıştıralım ve içeriye girelim. Haydi bismillah.
Ben şimdi e, kaydı kapatacağım. Daha sonrasında fırsat buldukça e, ara ara kayıt açıp muhabbet, sohbet, videolar çekmeye çalışırız. Şöyle bir havalarımız dolsun. Umarım ses kalitesi güzeldir. Ee, bakalım. Dediğim gibi ya mikrofon da var da şu an takmaya üşendim. Ee, o kaskın içinde kalmıştı. Onu çıkartmadım. O yüzden e, bir böyle bir deneyelim. E, baktık e, iyi bir performans alamazsak mecbur o mikrofonu oradan sökeceğiz. Neyse dostlar, ben şimdi dediğim gibi bir, şurada bir boşaltmamızı yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Ya arkadaş.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Çok gürültü var, çok.
I got no love for the fakeness.
Alça fabrikalardan çekiyorum.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Domates sezonu. Gerçi sezon bitti ama.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Bir ambalaj fabrikasında
I got facts over facts over tracks, this and that.
genel müdür çalışıyorum.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Köyde olduğumuz bazı aracımızı
Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Yolda aracı hem aracın yakıtı hem de arabayı yolluyoruz.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Domates genelde domates fabrikalarına çok gidiyoruz.
I had to do it all myself.
Oraya
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
yedi beş
I don't ever slow up, no I don't take shit.
yapmışlar
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Burası Karacabey, ee, bilenleriniz vardır.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to
Ee, küçük bir yer. Sessiz, sakin, güzel bir yer. Konum olarak da güzel. Ben kendim Trakyalıyım. Ee, hanım Egeli. İki tarafın da ortasındayız yani şu an. O yüzden bizim için iyi bir yer yani. Şu telefona bir bakalım. Efendim abi. Alo. Bir saniye. Efendim abi. Evet dostlar, telefon geldi. Bir telefon görüşmesi vesaire derken e, bu video biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. E, önümüzdeki videolarda artık konuşacak muhabbetler, sohbetler vesaire buluruz. Ben şimdilik videoya burada son veriyorum. E, dediğim gibi bir editlerken bir değerlendirme yapacağım. Artık ses kalitesi, görüntü kalitesi, açısı vesaire nasıl diye. Ondan sonraki videolarda da e, düzeltmeleri yaparız.